Memur ve emekli zam oranı yarın belli olacak. Ne kadar bir zam bekliyoruz?
Vallahi e, emekliliğe asgari ücretin üstünde vermesi lazım yani. Mem e, emekliyi bitirdi yedi bin beş yüz lirayla geçim olur mu ya? Olur mu arkadaş?
Olmaz, olmaz. Tabii ki olmaz da inşallah iyileştirecek.
He? En az yani asgari ücretin üzerinde olması lazım.
Evet.
Efendim siz neler düşünüyorsunuz?
Ablacığım. Bizleri oraya atın bir
Ne hakkında dediniz?
En düşük emekli maaşı şu anda yedi bin beş yüz.
şey yapak.
Evet.
En düşük memur maaşı da yirmi iki bin T L. Ne kadar bir zam bekliyorsunuz şu anda?
Vallahi bizim aldığımız şeyin üzerine herhalde bir yüzde, yüzde kırk, yüzde elli gibi bir zam yapacaklar. Çalışmadığımıza göre ne diyeceğim?
Yani yüz elliden aşağı yaparsa yine
Allah bereket versin diyeceğim. Başka çaremiz yok. <laughs>
Sizce yüzde kırk bir zam yeterli olur mu?
Bu ortamda yetmez ama ne yapacağım?
olmaz.
Yapacak bir şey yok yani.
yüzde elliden aşağı kurtarmaz.
Evet, bize yapacak bir şey yok.
yüzde elliden aşağı yaptım mıydı emekli bitmişti. Zaten bitik de şu an.
Herhalde inşallah yardımcı olacaklar.
Değil mi?
Ya, yardımcı olurlar inşallah.
İnşallah. He, akşamından bir yorumcu yapıyor yani.
İnşallah yardımcı olurlar. He. Yarın zaten belli olacak.
He.
He, neyse.
Bugün ayın ikisi, yarın.
Allah yine devletimize, milletimize bol versin.
Amin.
Çok şükür, buna şükür. Buna şükür. Yapacak bir şey yok. He.
Tabii
Çok teşekkür
Ben
güzellik, sağlık, sıhhat, mutluluk olsun, ortam güzel olsun.
işin başı o. İşin başı o.
O iş olan o her şey.
Ha şu kardeşimle bir röportaj yap.
Ne laflıyorsunuz kızım?
He. He.
Efendim hemen okuyorum.
Ha. Buyur.
Memur ve emekli zam oranı yarın belli olacak. Ne kadar bir zam bekliyoruz?
Emekliye mi?
Evet.
Emekliye ne verirse o kadar kar. Çok güzel. Biz razıyız, her şeye razıyız.
Yüzde elli mi istiyorsun, yüzde yüz mü istiyorsun?
Yok. Yok. Yüzde elli yetiyor zaten, veriyor.
He.
Onun
He.
Veriyor mu?
onun tuzu kuru, tuzu.
He.
Onun tuzu kuru. yirmiden aşağıya kurtarmaz.
Yok.
Emekli en ezilen emeklidir burada. Hükümeti de ayakta tutan emeklidir. Onun için yirmiden aşağı kurtarmaz. Çoluk çocuk, elektrik parası, doğalgaz parası, mazot daha şimdi zam geliyor. Nasıl edecek?
Şu anda en düşük emekli maaşı yedi bin beş yüz T L. Sizce ne kadar olmalı en düşük emekli maaşı?
on yediden aşağı. Bugün memurun maaşı ne kadar?
En düşük memur maaşı da yirmi iki bin T L şu anda.
Emekli memur ne kadar?
on altı bin lira.
Nasıl on altı bin lira? Emekli memur maaşı.
on dört on altı. Yok yok anca anca o o kadar.
yirmiden aşağıya kurtarmaz. Ona göre bu hükümet ayakta durmak istiyorsa emekliyi de beslemesi lazım.
Bak kızım şunu şunu iyice çek bak. Buna bir hanım lazım, buna ev vereceğiz. İyice çek de görsünler.
Şimdi bak yeğenim, ben kanaatliyim, ben vatanı düşünürüm.
He, biz vatanı düşünürüz.
Vatanın ne verirse ben ona razıyım.
He, biz çok bulur yerik.
Az bulur az yerim, çok bulur çok yerim.
Bize bizim memleketimiz mühim.
Benim görüşüm de bu. Memleket kafattan geçilmiyor.
Bak görüyorsun ölüler, cenazeler. Biz her şeyle geçiniriz biz.
Biz razıyız, biz her şeye razıyız.
Biz her şeye razıyız.
Biz, biz azımsımak devletin işin şeyini, verdiğini.
Ne verirse. Ha, konuş la.
Ya memurun emeklisine ne veriyorsa bize de onu versin.
Neyse insanoğlu kanaatsızdır.
Asgari ücrete ne veriyorsa bize de ona versin.
Emmoğlu eskiden emeklin mi vardı?
Allah Allah.
Emeklin yoktu, beşen yoktu.
He, kanaat.
Bak yine geçiniyorduk.
Ya yedi bin beş yüze ne alabiliyorsun ya?
Niye yoktu ya?
İnsanoğlu kanaatsızdır kızım.
Oradan bir, bir tatlı aldın yedi buçuk lira.
O
Ne alabiliyorsun ya?
Senden belli var.
Siz böyle dedikten sonra bu emekli zarar alır ya.
e, bak elli lira verseler yüz isterek insanoğlu kanaatsızdır.
Ha? yirmi lira verse kırk isterik.
Zamanında emek, emekli değildik, ilaç paralıydı, doktora gelemiyorduk hastanelere.
Siz şu anda ne kadar istiyorsunuz emekliye bir zam?
Ben, ben razıyım ne verirlerse.
Yüzde elli. Bunlar, bunlar istemiyor. Bunlar hallarından memnun.
Ben istemiyorum.
İstemiyor.
Siz şu anda ne kadar bir maaş
Asgari
yedi
alıyorsunuz efendim?
ücrete ne
bin beş yüz.
yedi bin beş yüz size yeterli oluyor mu şu anda?
verdiyse onu ve bize de versin. Öyle ne?
İdare edersek yeter. on beşte yetmez verirsem, girsek.
on iki lira. on bir buçuk on iki lira.
İdare ediyor.
Sen nerelisin?
Kardeşim gidişata göre yetmez.
Biz, biz de Sivaslıyız.
Anladım ya.
Eğer her şey yerinde durursa yedi bin beş yüz de yeter ama durmuyor.
Tabii.
Biz ulaşamıyoruz ki.
No.
Evde hesap ediyorum, çarşıya iniyorum, her şey yorganımı geçmiş.
Tamam.
Ne yapayım? Ayaklarım açıkta kalıyor. Adam diyor ki yorgana göre ayak uzat. Evde yorganı hesap ediyorum, çarşıya iniyorum.
Lazoğlu'na bak, Lazoğlu'na bak. Bak.
Çarşıya iniyorum, yorgan ayaklarıma yetmiyor.
Tayyip Erdoğan'ın şeyi bak, köylüsü bak.
Ne yapayım?
Tayyip Erdoğan'ın köylüsü bak.
Ben Tayyip'e sözüm yok. Ben hakkımı istiyorum.
Ne hakkını? Hakkın mı var da sen hakkını istiyorsun ya?
Ben hak istiyorum. Niye hakkım yok ya?
Ne hakkın var ya?
Devlet benim şeyimle ayakta duruyor.
Ya senden neye duruyor?
Devleti ayakta tutan halktır. Onun için halkı besleyeceksin ki ayakta duran.
Dedi de yok.
Askere yedirmesen, içirmesen o asker savaşabilir mi? Yok.
Can.
Onun için devlet halkını ayakta tutması için yedirmesi, içirmesi lazım.
Yani bak.
Adaletli olması lazım, adalet.
Şu dünyada evine girmeyen, para girmeyen adam yoktur. Babana bakmıyorsun veriyor, anana bakmıyorsun veriyor, sakat çocuğun oluyor veriyor.
Ha.
Devlet daha ne içsin ya? altmış beş yaşa veriyor, çiftçiye veriyor.
Vermeyeceği şeylere vermesin.
Emekliye veriyor, göbekliye veriyor, veriyor da veriyor.
Adam hastasını bakmıyorsa ona niye versin?
Veriyor da şimdi ben bir dakika.
Tayyip Erdoğan olmasın emekli maaşımızı alamayız.
Bak bak, bak hele gel gel gitme gitme.
Heh.
O, o bizi maaşa bağlayan Erdoğan.
Vatandaş anneciğim bana ver.
Maaşa bağlayan bize Erdoğan. Ben koyluyum.
Erdoğan.
Vatandaş hanımından ayrılmış, ayrılmış,
Koyluyum ben.
Allah ona uzun ömürler versin.
mahsus ayrılmış, babasının maaşını alıyor. Böyle bir adalet olur mu?
Heh.
Adalete bakmak lazım.
Allah ona, Allah ona uzun, Allah Tayyip
Ömürler versin ha.
Adaletli olun, adalet.
Söyle abi söyle.
Erdoğan'a uzun ömürler versin. Ben emekliyim, ben hiçbir işe yaramıyorum.
Adaletsiz olma. Adalet.
Allah benim bundan sonra ne kadar ömrüm varsa kessin, Erdoğan'a versin.
Ha?
Hadi versin
Hay
İlaç beleş,
kardeşim.
yavrum ha.
doktor beleş, biz köylüyüm ben, çiftçiyim.
Versin.
Ya bu ne biçim zihniyet ya?
Emekliye maaşı veriyor, bana yeter.
O, hasta oldun mu hastaneye koşuyorsun. Bakıyorsun gideyim hastaneye, ömrümü verecekmiş.
Ha biraz daha
Ona buna. Benim ömrüm bana lazım.
şeyini yesin he.
Ben ömrümden ben ömrümden kimseye, babama da dahi vermem.
Ben
Çocuğuma dahi ömrümden bir saniye vermem. Bir nefes almak çok önemlidir.
Terbiyeli
Ben niye sağlığımı başkasına vereceğim?
Terbiyeli konuşun. Devletin başkanı diyor. Her kim olursa olsun ben devlet yanlısıyım.
E
Cebinden pa cebinden para vermiyor kimseye.
Abi devlet yanlısı olmak başka, ömrümü devlete bağışlamak.
Devletin Şahıs. O zaman, ya, Adalet ne?
Devlet başkadır, kişiler başkadır.
Adalet, adalet niye yok mu?
Yok.
Dünyada adalet Türkiye'de.
Sana yedi bin beş yüz lira veriyor, öbürüne on dört bin, on altı bin lira.
Yeter.
O, olur mu lan?
Bin şükür, bin şükür.
O da yoğurdu ya.
O da yoğurdu ya.
O da yoğurdu.
Niye yoğurdu? Emekli maaş almıyor muydu ya? Bundan önce emekliler maaş almıyor muydu ya?
Yoğurdu, Yoğurdu. Ben köylüyüm, yetmiş yaşındayım.
Allah Allah.
Yoğurdu. Çiftçi, çiftçi.
Bunlara laf
Bir ev de alıyordun, araba.
Ne aldın sen? Emekli. Emekli
yedi bin beş yüz liraya bir tane.
Bu adam Almanya'dan çalışıyor. Almanya'dan maaşlı.
Yok, hiç yok.
Değil mi?
Kim?
Sen.
Yok, hiç yok.
Buradan da emekli etti seni.
Ben şey. Gitmedim işlere. Yok.
Her zaman
Ben, ben çiftçiyim. Köylüyüm kızım, köyde duruyorum yine.
Kolay gelsin.
Arabası var, oğlunun da arabası var, var da var. Sivas'ta bir buçuk kişiye bir araba. Türkiye genelinde, Türkiye genelinde üç kişiye bir araba.
Demek değil ki herkes aynı eşit olacak anlamına gelmez.
Hep
Dağlar bile alçak yüksekli. Parmaklarına bak, kimi aşağıya kimi yukarıya. Mutlaka olacak. Devlet ne halt etsin ya?
Devlet ne olsun?
Devlet, devlet,
devlet. Hep de, devletin sırtına mı verecek?
Ya bizim Bizim devlet ile işimiz yok ki.
Her şey denk yapılsın. denk
Biz haklı haksızı araştırıyoruz ya.
Ne haksızı ya?
Niye ben yedi buçuk liralık hakkım mı var benim ya?
Olan o.
Benim yedi buçuk lira mıydı değerim ya?
Senin tuzun kuru herhalde, sen fazla alıyorsun.
Ne alacak?
Şükürüm şükür, çok şükür. Allah'ıma bin yedi buçuk milyon maaş alıyorum. Ne güzel, ne güzel.
Ne güzel mi?
Üniversitede, üniversitede öğrencim var benim.
Ya.
Ben üniversite okutuyorum. Haftada dört yüz lira para yetmiyor üniversiteye.
Para istiyorlar. Hiç demiyor ki benim devletim, memleketim ne olacak diyen yok. Hiç. Benim memleketim ne olacak? Benim
ya gözüm biz.
Siz neler düşünüyorsunuz efendim? En düşük emekli maaşı yedi bin beş yüz şu anda.
Tabii ki.
En düşük memur maaşı da yirmi iki bin lira. Yarın bir zam bekleniyor. Sizce ne kadar olmalı?
yirmi bin lira olması lazım emekli maaşının. yedi bin beş yüz lirayla Sivas gibi bir yerde altı bin lira ev kirası. yedi bin beş yüz liradan bin beş yüz lira kalıyor. Nasıl geçinecek? Ayı nasıl getirecek?
Kimisi yeterli diyor burada, kimisi yetersiz diyor. Neler düşünüyorsunuz şu anda?
Ya onlar, onlara bakmayın, niye? Şimdi oy verdiği partiyi desteklemek adına aynı şeyi söylüyorlar. Durumlarından hiçbiri memnun değil.
Tamam.
Şükür elbet.
Yalan söylüyorlar.
Sizce yeterli değil mi şu an?
Değil. Değil. Ben de emekliyim, değil.
En az ne kadar olmalı şu anda?
yirmi bin. Evet.
Da versin, emekliye de versin. Abi yedi bin beş yüz lira işçiye az. Emekliye. Emeklinin maaşı en az yirmi bin lira olması lazım.
Gözünü seveyim ya.
İnan, inan ki yirmi lira olma. Abi
ya. Doğruyu konuşun ya.
Bak geçim zorlaştı. Bak, Eskiden abi.
Eskiden maaşın mı vardı? E, var mıydı eskiden maaşın?
Orada yirmi lira müzeyi seni gezdireyim dedi, kırk liradır diye beni dondu yoldan geri, para vermedi ki ben o kadar para veremem.
Ya.
Bak ben misafir gelmişim buraya. Müzeyi gezmek istedim. kırk lira istedi kişi başına, dondu geri. Halımdan memnunum diyor.
Ben ben ömrümü on sekiz on yirmi yaşında Suudi Arabistan'ın çöllerinde kendimi harcadım ben. Sen nerede harcadın?
Araba, gelinin altında araba.
Ya
kırk lirayı veremedim bir müzeye gitmek için, halımdan memnunum diyorsun.
Dinin imanına mı?
Tabii ya.
Dinin imanına.
Cenab-ı Allah benim memleketimi
etmez ya, etmez ya. Bunun tuzu kuru bunun.
Dinin imanına mı? Gelsene buraya gel gel.
Bırak git. Git git.
yirmi liradan yirmi liradan aşağıya
yalan söylüyor.
git, buraları Karıştırma sen.
maaş kurtarmaz.
Sen karıştırıyorsun ha.
Bak.
Git ağzın gözün kırarım şimdi.
Bak işte hayır. Namussuzun enüne.
Peki efendim, çok teşekkür ederim. Efendim sakin olun, sakin olun.
Dayı, boş ver ya, boş ver gel ya.
Baba, baban yaşındaki.
Çalışıyor adamı otuz seneliğiyle bir maaş alabilir mi?
Alamaz.
Alamaz. Hepsi öyle.
O adam prim yatırmış dört bin liradan, o adam prim yatırmış iki bin liradan, iki bin liradan çal, alan da diyor ki dört bin lira ben diyor ya, al, maaş alayım diyor. O biri de diyor ben aynı maaş alayım. Aynı maaş olur mu ya hepsi?
Olmaz, aynı maaş olmaz.
Onun primiyle onun primi bir mi? Prime göre maaş yatıyor şimdi.
Şimdi öyle yok. beş bin lira yatıran da aynı alıyor.
Yüksek prim.
yedi bin yatıran da aynı alıyor. Bu memleket acılar konuşuyor. Doklar konuşmaz. Bu memleket acılar konuşur konuşur, dövüşür gider ha. Dövüştü gittiler. Yalan mı hanım?
En düşük emekli maaşı şu anda yedi bin beş yüz lira. Sizce ne kadar olmalı?
yirmi yirmi beş bin lira olması lazım. Yoksa acılar ha böyle parklarda dolanır, bir bardak çay içemezler. Acıların yeri öte yanı, dokların yeri şu kahve. Hep acılar ha burada.
on iki, on lira, on iki.
O devlete bağlı, ne verirse onu, onu alacağız. Ama pahalılık var mı? Var. Yani yüzde kırk beş veya yüzde elliden aşağı olmaması lazım. Ben bunu söylüyorum.
Valla memur zammı, emekli zammı yüzde yüz elli de verseler, iki yüz de verseler yetmez.
Şu an en düşük emekli yedi bin beş yüz T L alıyor. En düşük memuru yirmi iki bin T L alıyor. Düşünceleriniz?
Vallahi yirmi iki bin lirayı bilmiyorum ben. yirmi iki bin alan kim? Memur mu?
Memurlar.
Vallahi bugün günün şartlarında yirmi iki bin değil, <laughs> yüz yirmi iki bin de versen hikaye.
Onları bana hiç sorma. Çünkü ben onların içerisinde çalışan bir insanım. Vatandaşın Ben ne bileyim ya, hiç kimse mutlu olacağını zannetmiyorum. Onun için hiç artış yapmasın. Böyle idare etsin. Hiçbir şey de istemiyoruz. Bu şekilde kalırsa en azından vatandaş pahalılık gelecek diye bekliyor. Bak ha ne oldu vereceğim dedi. Fiyatta bak şurada demin mendil aldım. bir liralık mendil beş lira olmuş. Değil mi ne kadar?
Ya işte bunu ne kadar bekliyoruz? Ee, yüzde elli, yüzde kırk gibi bir şey bekliyoruz yani.
Peki o ücrette olduğu zaman geçineceğinizi düşünüyor musunuz?
Ee, ya bu devlet politikası yani ne yapabilirsin ki yani ne verirse o.
Emekli yani çoluk çocuk hep hayatını kazandığı için olabilir. Ama çoluk çocuk olsa geçinilmez.
Beş olması lazım ya. O yedi buçuk liraya geçiniyor ha şimdi biz?
Yok o kadar olmaz herhalde. Yüzde kırk anca verirler.
Memur ve emekli zam oranı yarın açıklanacak.
Açıklanacak.
Sizce nasıl olmalı?
Ben nem ne verirse onu olacak. Artık neye karar verirlerse o.
Aklınızda kaç yüzdelik bir fiyat var?
Vallahi bilemiyorum kaç ne vereceğini. Devletin o işine karışılmaz yani.
Ne kadar bir zam bekliyorsunuz? Şöyle geçelim.
Yarın belli olayım hadi.
Ne kadar bir zam bekliyoruz?
Hayırlı uğurlu olsun ne diyeyim. He. Allah devletimize çok versin.
En düşük emekli maaşı şu anda yedi bin beş yüz T L, en düşük en düşük memur maaşı da şu anda yirmi iki bin T L. Neler düşünüyoruz?
Düşünmeye yetmiyor ki.
Yetmez yani.
Yani şimdi ne verirlerse Allah bereket versin.
Allah dengeyi sağlamak lazım.
Ne kadar bir fiyat istiyoruz şu anda en düşük emekli maaşı için?
Asgari ücretten düşmesin aşağı. He.
on yedi bin T L civarında istiyorsunuz.
He, öyle olmaz.
Sizce ka- yüzde kaç bir zam gelmeli efendim?
elli diyorlar.
He.
Normal elli. elli iyi ya.
Biz ne memuruz ne de emekliyiz. İkisi de bize.
Daha yeni emekli oldum ben de. on üç olsun idare eder ya on üç.
on üç bin sizce yeterli bir fiyat?
Vallahi yeter bana.
Siz ne kadar alıyorsunuz şu anda?
Bu anda işte daha yeni emekli oldum diye çalmadım ki daha. Daha yeni verdim dilekçe işte.
Daha emekli olmadınız.
Evet.
Ve on üç bin liranın yeteceğini söylüyorsunuz.
Yeter kardeş, ne diyeceğim, sigaramı kurtarsın yeter, yiyecek içecek de çocuk getiriyor zaten, Allah ışık getirsin.
Geçim derdi yok ya. Bunun öyle bir Ben emekli de değilim, memur da değilim, ben esnafım.
Sizin geçim derdiniz var mı?
Daha sekizden evlenecek var. Benim öyle bir sıkıntım yok.
on üç bin lira az.
Benim öyle bir sıkıntım yok.
Yüzde altmış asgari ücrete zam geldiyse bu demek oluyor ki net olarak bir yüzde altmış esnaf zam yapacak demektir. Okey miyiz burada? Bunun üstüne çıkmak için ne yapacak? Devletten bekleyeceğiz. E, o da olmayacak. Ekonomimiz de belli zaten.
E, böyle yuvarlanıp gideceğiz bakalım. Ne zamana kadar? İşte kendi üretimimizi yapmadığımız müddetçe yenilmeye mahkumuz. Üretim, üretim, üretim. Bizi yıllarca alıştırmışlar. Ne demişler? Siz yapmayın biz yaparız. Biz de ne yapmışız? Tembelleşmişiz. Her şeyi dışarıdan almaya başlamışız. Her şeyi dışarıdan almaya başlamışız. O yüzden biz üretim yapmıyoruz. Ne yapıyoruz? Sürekli tüketim, sürekli tüketim oldukça da yurt dışından bize ürün, mal içeri girdiği müddetçe biz kalkınamayız. Ne yapmamız lazım? Üretmemiz lazım, çalışmamız lazım. Siz yapmayın, biz size e, satarız mantığını bir kere silmemiz lazım. Onu silmediğimiz müddetçe biz hiçbir şekilde ilerleyemeyiz.
Sizce en düşük emekli maaşı?
Bugün bir İsrail, bugün bir İsrail tüm dünyayı yönetiyor. Ekonomik olarak, sosyal olarak e, insanların dilini, dilini, ırkını değiştiriyorlar ama kendilerinin nasıl bir hikmetse hiç değişmiyorlar. Hala aynılar. Ama bizim dilimizle, dinimizle oynuyorlar. Öyle.
Peki efendim.
Durum bu. Başka var mı soracağınız bir şey?
Yok, çok teşekkür.
O yüzden ne yapıyoruz? Siz gençler özellikle üretim yapacaksınız. Bilişimde, teknolojide ee, yapacaksınız bir şeyler ki sizi ve sonrakileri kurtarasınız. Bizlerden artık iş geçti. Biz emekliyik. Emekliyoruz.